Herkese merhaba. Warren Buffett ve Finansal Tabloların Yorumlanması kitabının ikinci bölümü olan bilanço kısmıyla devam ediyoruz. Bugün bilanço kısmına giriş yapacağız. Gelecek hafta ise nakit akış tablosu ve değerleme ile ilgili kısımları inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Bilançoyu hızlıca tanıyacak olursak bilanço iki bölümden oluşur arkadaşlar. Varlıklar ve kaynaklar. Varlıklar kısmında dönen varlıklar ve duran varlıklar bulunur. Dönen varlıklar bir yıldan kısa bir süre içerisinde nakde dönüştürülebilecek varlıkları ifade eder. Duran varlıklar ise daha uzun süreli elde tutmayı hedeflediğimiz varlıklarımızdır. Kaynaklar kısmında ise bu varlıkları nasıl aldığımızı, nasıl işletmemize kazandırdığımızı gösteren kısımlar bulunur. Kısa vadeli yükümlülükler, uzun vadeli yükümlülükler ve öz kaynaklar olarak ifade edilir. Kısa vadeli yükümlülükler bir yıldan kısa vadesi olan borçlar. Uzun vadeli yükümlülükler ise bir yıldan daha uzun vadesi olan borçlardır. Öz kaynaklar dediğimiz konu ise şirketin ortakları tarafından firmaya yaratılmış olan değerleri ifade eder. Varlıklar dönen varlıklar ve duran varlıklar olarak ifade edilir dedik. Hızlıca varlıkların dönen varlıklar kısmıyla başlayalım. Dönen varlıklar altında nakit ve nakit benzerleri, ticari alacaklar, stoklar, çalışan varlıklar olarak ifade edilen grubu oluşturur. Bir döngü içerisindedir arkadaşlar. Elimizdeki nakitle gidip stok alırız. Bu stokları firma içerisinde, şirket içerisinde işleyerek son ürüne dönüştürürüz ve satışını yaparız. Yapmış olduğumuz satışları vadeli yaptıysak vadeli kısımlarını getirip buradaki ticari alacaklar hesabına kaydederiz. Tahsilatını yaptığımız zaman da tekrar nakit ve nakit benzerleri hesabına kaydımızı atarız. Bu şekilde gördüğünüz gibi nakit, stoklar, alacaklar tekrar nakit şeklinde bir döngü oluşur. Bu yüzden bunlara çalışan varlıklar denir. F-Ray platformlarında da bu nakit dönüş süresini hesaplayabileceğimiz bir rasyo bulunmaktadır. Finansal oranlar altındaki likidite oranları kısmında bu rasyoyu da inceleyerek firmanın nakit dönüş süresinin uzayıp kısaldığını görüntüleyebilirsiniz. Bahsetmiş olduğumuz gibi kısalması daha olumludur. Nakit ve nakit benzerlerinin yüksek olması tahmin edebileceğiniz gibi olumludur. Ancak her yüksek oluşta direkt olarak olumludur diyemeyiz. Burada artışın sebeplerini incelememiz gerekir. Nakit 3 sebepten dolayı yüksek olabilir arkadaşlar. Birincisi, firma gerçekten bir rekabet üstünlüğüne sahiptir. İyi karlar elde ediyordur ve bu da nakdini arttırıyordur. İkinci sebep, firma hisse senedi veya tahvil ihraç etmiştir. Yani borçlanmıştır. Bu sebeple eline topluca bir nakit girişi olmuştur. Bu da elindeki nakit ve nakit benzerlerini arttırmıştır. Üçüncü sebep ise firma varlıklarından birini satmıştır ve bu satış sonrasında eline gene topluca bir nakit girişi olmuştur. Bu da nakit benzerlerini arttırmıştır. Bizim istediğimiz ise firmanın rekabet üstünlüğü sebebiyle sürdürülebilir bir şekilde elindeki nakdi arttırmasıdır. Peki bunu nasıl anlayacağız?
Firmanın öncelikle düşük borcu olması gerekir. Düşük borçluysa tahvil ihraç etmemiş demektir. Bununla birlikte nakit ve nakit benzerlerinin istikrarlı olması gerekiyor. İstikrarlıysa bir varlık satışı olmamış ya da topluca bir para girişi olmamış, nakit ve nakit benzerleri doğal bir şekilde yükselmiş demektir. Net kar da buna eşlik ediyorsa zaten nakit ve nakit benzerleri net kardan besleniyor demektir. Bu da firmanın rekabet üstünlüğüne sahip bir firma olduğunun bir göstergesidir. Stoklar kalemine geçecek olursak, stoklar aslında firmanın ürünleriyle birebir alakalıdır. Ürünler güçlüyse stokları da talebi karşılamak adına dengeli bir şekilde artacaktır. Bu da istikrarlı satış yapılmasına ve istikrarlı bir kar elde edilmesine sebep olur. Ancak ürünler zayıfsa, dengesizse, piyasada bazen talep görüyor, bazen talep görmüyorsa stoklar da buna bağlı olarak kimi zaman yüksek, kimi zaman çok düşük olacaktır. Bu durumda az satışa, istikrarsız satışa ve istikrarsız bir kâra sebep olacaktır. Ticari alacaklar kalemine geçecek olursak, rekabet üstünlüğü olan firmalar daha düşük vadelerde mal satışı yaparlar. Rakipleri 90 günler, 120 günlerde mallarını satmak için vade vermek zorundayken rekabet üstünlüğüne sahip bir firma 30 günlük bir vadede malını satabilecektir ve piyasadan gene de talep görebilecektir. Bu açıdan bakacak olursak kısa vadeli satış yapan firmaların ticari alacaklar kalemindeki birikme de tabii ki daha az olacaktır. Bu da peşin ödemelerin artmasına, elimizdeki nakdin de artmasına sebep olur. İstenilen bir durum oluşur. Ticari alacaklar kaleminin yükselmesi ise firmanın alacaklarını tahsilatta güçlük yaşadığının bir göstergesi olabilir. Sektör bozulmuş olabilir. Sektördeki tahsilat süreleri artmış olabilir. Bu durumda firmaya olumsuz yansımış ve ticari alacaklar katlanmış olabilir. Dönem varlıklar tarafının toplamıyla birlikte elde etmiş olduğumuz çok önemli bir oran var arkadaşlar. Cari oran. Cari oran dönem varlıkların kısa vadeli yükümlülüklere bölünmesiyle bulunur ve mantıklı da bir orandır. Çünkü dönem varlıklar neydi hatırlayacaksınız? Bir seneden kısa bir süre içerisinde nakde dönüştürebilen varlıklardı. Kısa vadeli yükümlülükler neydi? Bir seneden daha kısa vadesi olan borçlarımızdı. Biz bir seneden daha kısa bir süre içerisinde nakde dönüştürebileceğimiz varlıklarımızla bu kısa vadeli borçlarımızı ödeyebiliyorsak cari oranımızın değeri 1 ya da daha üstte olacaktır. Bu istediğimiz bir durumdur çünkü firmanın likiditesi yeterli anlamına gelir. Ancak kitapta ezber bozan bir konudan bahsediliyor arkadaşlar. Yüksek kazanç gücü olan firmaların, çok yüksek kazanç gücü olan firmaların aynı zamanda yüksek kar payı dağıttıkları ve hisse geri alımlarıyla ellerindeki nakiti harcadıklarından bahsediliyor. Ellerindeki nakit düşünce de tabii ki cari oran düşecektir. Yani birin altına kadar düşebilir bazı durumlarda. Bu sebeple direkt olarak cari orana bakıp birin altındaysa kötü, birin üstündeyse iyi demek doğru olmuyor.
Bazı firmalar o kadar yüksek kazanç güçlerine sahipler ki ellerindeki nakdi kar payı olarak dağıtabiliyorlar. Çünkü gelecekte daha fazla nakit yaratacaklarından eminler. Bu sebeple ellerinde bir nakit birikimi yapmaya ihtiyaç duymadan bu nakdi hisse geri alım programlarına ayırabiliyorlar ya da kar payı dağıtabiliyorlar. Bu da cari oranın düşmesine, kimi zamanlarda birin altına inmesine sebep olabiliyor. Duran varlıklar tarafına geçelim. Duran varlıklarda maddi duran varlıklar rekabet üstünlüğü olan firmalarda düşük seyrediyor. Bunun sebebi de kitapta gene şu şekilde açıklanmış. Maddi duran varlıklar şirketin tesisleri, makinaları, üretimde kullandığı sabit fiziksel eşyaları, metaların biriktirildiği bir hesap. Oturmuş ürünü olan firmalar bu tarz tesislerini, araçlarını, makinalarını sıklıkla yenilemek ihtiyacı hissetmiyorlar arkadaşlar. Çünkü ürünleri zaten oturmuş, ellerindeki teçhizat ve makineyle bu ürünleri sürekli olarak üretebiliyorlar ve sürekli olarak yüksek karlar elde edebiliyorlar. Ancak rekabetin yoğun olduğu sektörlerde çalışan firmalar ya da rekabet avantajı sağlamamış firmalar sürekli kendilerini yenilemek durumundalar ve bu da onların daha yüksek maddi duran varlık harcamaları yapmalarına sebep oluyor. Daha yüksek maddi duran varlık harcaması yapan firmalarsa borçlanmak zorunda kalıyorlar. Daha yüksek faiz ödemeleri gerçekleştiriyorlar. Bu da karlarını düşürüyor. Yani rekabet üstünlüğü olan firmalarda düşük maddi duran varlıklar düşük borca sebep oluyor. Bu da yüksek kâra sebep oluyor diyebiliriz. Duran varlıkların satışlara göre düşük mü, yüksek mi seyrettiğini ise duran varlık devir hızı oranıyla görebiliyoruz. F-Ray platformunda satış gelirleri bölü duran varlıklar formülüyle duran varlıklar devir hızını görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu oranın yükselmesi satışlara kıyasla duran varlıkların daha az yükseldiğini sembolize ettiği için olumludur. Platformumuzda da yeşille ifade edilmiştir. Şerefiye. Şerefiye bir firmanın defter değerinin üzerinde satın aldığı diğer şirketleri izlediği bir hesaptır arkadaşlar. Firmanın örneğin satın almış olduğu bir firma var. Bu firmanın defter değeri 1000 lira. Ancak firma bunu 1500 lira vererek satın aldıysa aradaki 500 lira bu şerefiye hesabına kaydediliyor. Bunun yüksek olması iyidir. Çünkü firmanın rekabet üstünlüğüne sahip diğer firmaları satın aldığını, bünyesine kattığını gösteren bir güzel done olabilir. Maddi olmayan duran varlıklar, haklar, patentler, lisanslar, logo, tasarım gibi elle tutulmayan varlıkları ifade eder. Bunun yükselmesi bilişim firmaları için özellikle olumlu olarak nitelendirilebilir. Yatırım hesapları. Yatırım hesaplarında öz kaynaklar yöntemiyle değerlenen yatırımlar isimli bir kalemimiz var duran varlıkların altında arkadaşlar. Bu kalem şirketlerin iştiraklerine ve bağlı ortaklıklarına yapmış olduğu yatırımları izleyebildiğimiz bir hesaptır. Bunun artıyor olması firmanın iştiraklerine yaptığı yatırımı da arttırdığının bir göstergesidir. Her firma özelinde münferit olarak değerlendirilmesi gereken bir kalemdir. Varlık getirisi, firmanın bu varlıklarının ne kadarlık bir getiri elde ettiğini ölçmemize yardımcı olan orana varlık getirisi oranı denir.
Kitapta net kar bölü toplam varlıklar formülüyle ifade edilmekte. Ancak SPK'nın kredi derecelendirme kitabında bu formülün faiz vergi öncesi kar bölü toplam varlıklar şeklinde ifade edilmesinin daha doğru olduğundan bahsediliyor. Buna gerekçe olarak da varlıkların finansmanında hem öz kaynakların hem de borçların kullanıldığı söyleniyor. Ve öz kaynak ve borçların getirisinin ise faiz vergi öncesi kar ile ölçülebileceğinden bahsediliyor. Bu sebeple biz de SPK'nın bu görüşüne katılarak Warren Buffett'ın kitabından bu noktada ayrılıyoruz. Faiz vergi öncesi kar bölü toplam varlıklar formülüyle varlık getirisini hesaplıyoruz. Platformumuzda bunu gösteriyoruz. Ancak kitapta bahsedilen gene ezber bozan çok önemli bir konudan bahsediliyor. Finans literatüründen bildiğimiz kadarıyla varlık getirisinin yükselmesi olumludur. Ancak kitapta şöyle bir örnek verilmiş. Bazı firmalar için yüksek varlık getirisi diyelim her zaman olumlu olmayabilir. Rekabet avantajı olmadığını gösterebilir bazı firmalar için. Şöyle bir örnek veriliyor. Coca-Cola ve Moody's karşılaştırılıyor arkadaşlar. Coca-Cola'nın 43 milyar dolarlık varlığı var. Moody's'in ise 1.7 milyar dolarlık varlığı var. Coca-Cola'nın bu durumda varlık getirisi %12, Moody's'in varlık getirisi ise %43. Gördüğünüz gibi Moody's'in varlık getirisi daha yüksek. Ancak bu durum şuna sebep oluyor. Coca-Cola ile rekabet etmek isterseniz sizin 43 milyar dolarlık bir varlık elde etmeniz gerekiyor. Böyle bir işe soyunmak istiyorsanız. Ancak Moody's ile rekabet eden bir firma yaratmak istiyorsanız 1.7 milyar dolarlık bir varlık oluşturmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi Coca-Cola'nın varlık getirisi daha düşük bile olsa bir bariyer var. Varlıkların toplamı o kadar yüksek ki Coca-Cola ile rekabet edecek yeni bir firmanın çıkma olasılığı çok çok düşük arkadaşlar. 43 milyar dolarlık bir varlık seviyesine ulaşması çok çok düşük. Moody's'in daha az varlığı olması sebebiyle Moody's rekabet üstünlüğünü sürdürülebilirliği daha zayıf. Gelecekte Moody's'le rakip olabilecek başka firmalar çıkabilir. İşte varlık getirisine tek başına bakmak bu açıdan doğru değil diyor kitap. Mutlaka varlıkla birlikte kıyaslayarak eşit varlık seviyelerindeki varlık getirisi yüksek olan firmaları tercih etmemiz gerekiyor. Yoksa birisi çok büyük, birisi çok küçük olan iki firmayı kıyaslayıp küçük olan varlık getirisi daha yüksek, o zaman daha iyi bir firmadır, rekabette daha üstündür demek her zaman doğru olmayabiliyor. Bilançonun diğer kısmına geçecek olursak, yani kaynaklar kısmına geçecek olursak burada kısa vadeli yükümlülükler, uzun vadeli yükümlülükler ve öz kaynaklarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülüklerin ilk kalemi kısa vadeli borçlanmalar. Bu faiz gideri yaratan riskli bir kalem. Warren Buffett da uzun vade yerine kısa vadeli borçlanmalarda rol oynayan şirketlerden kaçındığından bahsetmiş. Bunu ifade etmiş.
Uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımları ise gene istenmeyen bir durum. Bu da faiz uzun vadede borçlanılmış olan borçların kısa vadede bir yıldan kısa vadede ödenmesi gereken kısımlarını ifade ediyor. Ancak rekabet üstünlüğünü sağlayan firmaların borçlarının düşük olması beklenir. Düşük borcu olacakları için de uzun vadeli borçları da düşük olması beklenir ve uzun vadeli borçlarının kısa vadeli kısımlarının da düşük olması beklenir. Bu açıdan bakıldığında hem kısa vadeli borçlanmalar hem de uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımlarının yüksek olduğu firmalar rekabet üstünlüğüne sahip olmadıkları söylenilebilir. Ticari borçlar faiz gideri içermeyen borçlardır. Bu anlamda riskli de olmayan bir borçlardır. Firmanın kısa vadeli borçlanmalar yerine ticari borçlanmalarla kendini finanse ediyor olması daha olumlu bir durumdur. Uzun vadeli yükümlülüklere geçecek olursak, dediğimiz gibi rekabet üstünlüğüne sahip olan firmaların fazla borcu olmaz. Uzun vadeli yükümlülüklerinin ne kadar olmasının makul olacağı konusu tartışıldığında ise kitapta bir şirketin tüm uzun vadeli borçlarını 3-4 yılda kapatabilecek kadar dönem karı üretebiliyor olmasının beklendiğinden bahsedilmiştir. Yani burada görmüş olduğumuz uzun vadeli yükümlülükler kalemi net karı, dönem karı çarpı 4'ten daha küçükse o zaman makul olabiliyor. Bundan daha büyükse makul olmuyor arkadaşlar. Dönem karıyla bunu kıyaslamamız gerekiyor. Borç öz kaynak oranı firmanın varlıklarını daha çok borçla mı öz kaynaklarla mı finanse ettiğini gösteren bir orandır. F-Ray platformlarında da toplam yükümlülükler bölü öz kaynaklar oranıyla ifade edilmektedir. Bu orandaki yükseliş firmanın daha fazla yükümlülüklerle finanse edildiğini, yani daha fazla borçla finanse edildiğini gösterildiği için olumsuzdur. Oranın düşmesi yani olumludur. Genel görüş bu şekilde arkadaşlar. Ancak kitap bir kez daha ezberleri bozuyor ve şöyle bir konuyu tartışmaya açıyor. Gene kazanç yaratma gücü çok yüksek olan şirketler öz kaynaklarını, burada öz kaynaklarda geçmiş yıllar kar ve zararları isimli bir kalem var. Bu geçmiş yıllar kar ve zararlarını hisse geri alımlarını harcıyorlar arkadaşlar. Hisse geri alımlarını harcadıkları için de borç öz kaynaklar oranı bu firmaların yükseliyor. Öz kaynaklar tarafına gelecek olursak, öz kaynaklarda geçmiş yıllar kar ve zararları çok önemli bir kalem arkadaşlar. Kar payı olarak dağıtılmayan ve hisse geri alımına harcanmayan net karlar bu geçmiş yıllar kar ve zararları kaleminde birikiyor. Ve Warren Buffett'ın da en önem verdiği kalemlerden bir tanesi olarak burada ifade edilmiş durumda. Geçmiş yıllar kar ve zararları sadece Warren Buffett'ın değil, aynı zamanda gene bir finans profesörü olan Edward Altman'ın da çok önem verdiği bir konu. Edward Altman, Altman Zeta skorunun da mucidi. Bu Altman Zeta skoru 5 tane finansal oranın kombinasyonuyla elde edilen bir skor arkadaşlar. Bu oranın belli eşik değerin üzerinde olması firmanın likidite problemi yaşamayacağını gösteriyor. Bu hesaplama yapılırken de gene burada görmüş olduğunuz gibi Return on Earnings geçmiş yıllar kar ve zararlarını ifade ediyor. Yani finans literatüründe bu geçmiş yıllar kar ve zararlarının önemi konusunda bir hemfikirlik var. Bunun çok önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Ancak biraz önce de bahsetmiş olduğumuz gibi geçmiş yıllar kar ve zararlarının yüksek olmasının başka sebepleri ya da düşük olmasının başka sebepleri de olabilir. Örneğin şirket bir birleşme yaşadıysa bu birleşme sebebiyle geçmiş yıllar kar ve zararları aniden artabilir. Ya da şirket temettü ödemesi veya hisse geri alımı yapıyorsa gene geçmiş yıllar kar ve zararları kalemi düşecektir. Bazı firmalar geçmiş yıllar kar ve zararlarını bu şekilde temettü ödemelerine ya da hisse geri alımlarına harcamaktadır. Ancak Warren Buffett bunu tercih etmiyor. Ona göre geçmiş yıllar kar ve zararlarını biriktirmek, firmada tutmak, temettü olarak dağıtmamak daha doğru. Bunun sebebi olarak da fırsat yaratıldığı geçmiş yıllar kar ve zararlarında yeterli birikimi olabilirse bunu kullanarak başka şirketlere almasının mümkün olduğundan bahsediliyor. Bu sayede Warren altın yumurtlayan bir kazı her yumurtanın da altın yumurtlayan kaza dönüştüğü bir sisteme dönüştürüyor ve bunu tercih ediyor. Yani biriken karı temettü olarak dağıtmaktansa firmada tutmayı ve bu sayede başka şirketleri satın almayı ve bu sayede şirketi kat be kat büyütmeyi hedefliyor arkadaşlar. Geri alınmış paylar kalemi önemli bir kalem. Geri alınmış paylar şirketin kendi hisse senetlerini piyasadan satın alması sonucunda biriken durumu ifade eder. Şirket piyasadan kendi paylarını alırsa götürüp geri alınmış paylar kalemine kaydeder. Bunu yapmasının sebebi ise hisse senetlerinin fiyatını yükseltmektir. Yatırımcılarını korumaktır aslında. Olumlu bir şeydir. Firmaların yapması gereken de bir şeydir. Yeterli nakde düşük borca sahip firmaların yapması beklenen bir şeydir yatırımcılar tarafından. Bu sayede firmanın hisse senetlerinin adedi azalacağı için hisse senetlerinin fiyatı artacaktır. Bu sayede de şirketlerin hisse senetleri daha değerli olacaktır yatırımcılar açısından. Sürekli rekabet üstünlüğüne sahip şirketlerin alameti farikası olarak ifade edilmiş kitapta. Bu sebeple geri alınmış paylar kalemine dikkat etmemiz gerekiyor. Ancak geri alınmış paylar kaleminde şöyle bir durum var. Şirket piyasadan paylarını aldığı zaman bu geri alınmış paylar kalemine kaydediyor. Ancak bu eksi bir hesap arkadaşlar. Öz kaynakları düşüren bir hesap. Yani siz hissenizi piyasadan alıp buraya kaydettiğiniz zaman öz kaynaklarınızda bir düşme meydana geliyor. Bunu da ifade edelim. Geri alınmış payların şöyle bir özelliği var. Hem elimizdeki nakdi düşürüyor çünkü bir nakit çıkışına sebep oluyor. Hem de öz sermayeyi düşürüyor. Düşen nakit sebebiyle cari oran düşmüş oluyor. Düşen öz sermaye ise kaldıraç oranı ve öz sermaye karlılığı yükselmiş oluyor. Böyle bir geri alınmış paylarında firmada finansal mühendislikte böyle bir etkisi var. Öz kaynak getirisini birazcık inceleyecek olursak, sürekli rekabet üstünlüğünden faydalanan şirketlerin öz kaynak getirileri ortalamadan yüksektir arkadaşlar. Öz kaynak getirileri gerçekten çok önemli bir konu.
Rahmetli Yaşar Erdinç hocamızın da en önem verdiği oranlardan bir tanesi. Sürekli rekabet üstüne sahip firmaların öz kaynak getirileri iki sebepten yüksek olabiliyor. Birincisi firmaların güçlü net karları olduğu için öz kaynak getirileri yüksek olabiliyor. İkincisi ise geri alınmış paylar sebebiyle öz kaynak değerleri düşüreceği için firmanın öz kaynak getirisi yükselebiliyor. Öz kaynak getirisindeki artış ve azalışların sebepleri DuPont analiziyle anlaşılabiliyor. Burada öz kaynak, net kar bölü öz kaynak formülünü matematiksel olarak 3 farklı formüle bölüyoruz. Net kar bölü satışlar, satışlar bölü varlıklar, varlıklar bölü öz kaynaklar. Bildiğiniz gibi net kar bölü satışlar net kar marjını ifade ediyor. Satışlar bölü varlıklar aktif devir hızını ifade ediyor. Varlıklar bölü öz kaynaklar ise bir borçluluk oranı olan varlığın öz kaynakları oranını ifade ediyor. Matematiksel formülde gördüğünüz gibi satışlar birbirini götürürse, varlıklar da birbirini götürürse net kar bölü öz kaynak geriye kalıyor. Yani biz matematiksel olarak tek bir oranı 3 farklı oranla ifade edebiliyoruz. Ve öz kaynaklar getirisindeki artış ve azalışların hangisinden kaynaklandığını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Karlılık ve verimlilik sebebiyle artıyorsa öz kaynaklar getirisi bunun olumlu olduğunu çok rahat ifade edebiliriz. Ancak borçluluk sebebiyle artıyorsa, yani şirketin varlıkları daha fazla borçla finanse edildiği için öz kaynak getirisi artıyorsa bu durumun çok da olumlu olmadığını söyleyebiliriz. F-Ray platformlarında da bu durumu göstermek için ayrıca bir bölümümüz var. Öz kaynak getirisini hem sektörel olarak inceleyebilirsiniz hem de dediğimiz gibi DuPont analizi yöntemiyle hangi sebepten artıp azaldığını görebiliyorsunuz. Örneğin bu örnekte karlılık artmış, verimlilik artmış. Bu ikisi sebebiyle öz kaynak getirisi artmış. Kaldıraçsa, borçluksa azalmış. Bunun azalması öz kaynak getirisini düşürse de azalış olması faiz giderlerini düşüreceği için olumludur. Bu sebeple yeşil olarak ifade edilmiştir. Böyle bir durum gördüğümüz zaman olumlu bir sebepten öz kaynak getirisinin yükseldiğini söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Kitabımızda bilançonun anlatıldığı ikinci bölüm bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii ki tüm detayları değinmemiz mümkün değil. Sizin okumanızı tavsiye ediyorum. Biz kısaca bir özet geçmek istedik. Üçüncü bölümümüzde nakit akış tablosu ve kitabın son bölümünde yer alan değerleme ile ilgili kısımları tartışıyor olacağız. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.